Pentagon sözcüsü John Kirby, Rusya'nın Kiev'de ateşkes kararına temkinli yaklaştı. Kirby, Ukrayna'nın başkenti Kiev'den uzaklaşan Rus askeri sayısının çok düşük olduğunu ifade etti.
İstanbul'da buluşan Rus ve Ukraynalı heyetlerin müzakere görüşmeleri dünya gündemindeydi. Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan da konuya ilişkin açıklama geldi.
Showed very clearly for all of us that Kyiv.
Pentagon sözcüsü John Kirby, Rusya'nın Kiev'de ateşkes kararına temkinli yaklaştı. Kirby, savaşın sona ermesi için Rus güçlerinin Ukrayna'dan tamamen çekilmesi gerektiğine işaret etti. Kirby, Rusya Savunma Bakanlığı açıklamasına rağmen Kiev'e yönelik saldırıların azaldığına ikna olmadıklarını vurguladı. Ukrayna'nın başkenti Kiev'den uzaklaşan Rus askerlerinin sayısının oldukça düşük olduğunu ifade etti ve bunun geri çekilme olduğuna inanmaya istekli olmadıklarını belirtti.
Too early to tell, Bob, what the destination.
Bunun geri çekilme değil, yeniden konumlanma olduğunu düşünüyoruz. Ukrayna'nın diğer bölgelerinde gerçekleşebilecek saldırıları beklemeye hazırlıklı olmalıyız. Kiev'de tehdit sona ermedi.
Sözcü Kirby, Norveç'te tatbikatta olan ve 200 askerden oluşan bir deniz piyadeleri hava kontrol birliğini Litvanya'ya kaydırdıklarını da açıkladı.